Evet arkadaşlar, GoPro aldık. Agresif Doktor'da sizlere artık çok güzel aksiyonlu videolar çekmeye başlayacağız. Tabi uzunca bir zamandır oyun kanalına herhangi bir video yüklemediğimiz için nerede olduğumuzu merak ediyorsunuzdur. Şu anda Muğla'dayız. Gerçekten doğasıyla harika, mükemmel yerlerdeyiz. Buradan Bodrum, Marmaris, Fethiye gibi yerlerde de çok güzel videolar çekmeyi düşünüyoruz. Buradan herkese selamlar arkadaşlar. Bir deneyelim bakalım GoPro çekimlerimiz nasıl olacak. Eğer sizlerden yeterli sayıda istek gelirse bisiklet videoları, denizaltı görüntüleri, yazın geldiği dönemlerde de işte balık videolarıdır. Bunun gibi çok güzel, eğlenceli, keyifli videolar sizleri bekliyor. Bugünkü ilk denememizde Datça'dayız. Dünya güzeli bir yerdeyiz. Şu manzaraya bakar mısınız? Bu sebeple Datça'nın güzelliklerini, şehir merkezinden görüntüleri ve sahil görüntülerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şu an çekiyoruz. Hadi bakalım yolculuğumuz başlasın arkadaşlar. Gezimizi yaparken bir taraftan da sohbet edelim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben bu GoPro'yu neden aldım? Biliyorsunuz uzunca bir süredir Agresif Doktor'da oyun videoları gelmiyordu. Ancak biz akşamları yine canlı yayınları yapmaya devam ediyoruz. Bu kamerayı almamdaki en büyük sebep de şuydu. Kendi hayatımda gerçekten çok ilginç değişiklikler var. Şuradan Datça'nın manzarasını da ben size bir göstereyim de. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Bu arada hava sıcaklığımız tam olarak on dokuz derece. Şuradan bilmiyorum görebiliyor musunuz aracın sıcaklık göstergesinden. on dokuz derece bir hava sıcaklığı, mükemmel bir deniz manzarası ve doğa manzarası var. Kendi yaşantımda çok değişik gelişmeler oldu. Öncelikle Agresif Doktor üzerinden bizleri destekleyen, bizlere mesaj atan, kanalımızda bizimle birlikte oyun oynayan tüm arkadaşlarımıza gerçekten keyfimiz yerinde, hiçbir problem yok. Yayın yapmamamızın ya da video atmamamızın en büyük sebeplerinden birisi şuydu. Agresif Doktor'da P U B G Mobile videolar oynadık. Daha sonra Valorant oyunlarına geçtik. Valorant'tan sonra orada da hile açanlar oldu ve gerçekten can sıkıntısı, toksik tiplerle karşılaştık. Dolayısıyla şöyle bir durum var sevgili arkadaşlar. Biz bu kanalı zaten işte bu kanal üzerinden bir şeyler yapalım, çok kişiyle reklam yapalım, tanıtım yapalım düşüncesiyle açmamıştık. Şu manzaraya bakar mısınız ya? Arkadaşlar yani. Şimdi siz böyle güzel bir yerde buralarda yaşayacaksınız. Türkiye'nin en güzel yerlerinde ve bilgisayar başında hayatınızı bir anlamda boşuna harcayacaksınız. Şimdi birinci sebeplerden bir tanesi bu arkadaşlar. Yani Zamanı boşuna harcamamak açısından ben böyle bir karara geldim, aldım. Çünkü zaman hayattaki en önemli şeylerden bir tanesidir. Zamanınızı iyi değerlendiremiyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şeyi de iyi değerlendiremezsiniz. Zaman çok önemli. Gerçekten de vaktinizi iyi harcayın. Ben size demiyorum ki oyun oynamayın. Tabii oyununuzu da oynayacaksınız. Oyun oynamayı seven arkadaşlar var. Onlara da bir şey demiyoruz. Agresif Doktor'da zaten biz oyun oynuyoruz. Şöyle ben bir araçtan aşağı ineyim de size burayı mutlaka göstermem lazım. Tabii kendime yeni araç aldım arkadaşlar. Beni tanıyanlar bilenler bilir. Ben Honda'cıyım. Honda'nın S U V'undan bir araba aldım. Bende zaten bir tane daha araç vardı. Hala da var. Dolayısıyla başka değişiklikler de oldu hayatımızda. En önemli değişikliklerden bir tanesi de sahil bölgelerinde şu anda online sistem üzerinden, internet üzerinden başka dersleri anlatıyoruz. Bu dersleri anlatırken de birçok kişiye yardımcı oluyoruz. Bir taraftan da eğitimci boyutumuz olduğu için ve birçok otelle de anlaşmalarımız var, danışmanlıklarımız var. Buralara danışmanlık yapıyoruz. Yarışmalara öğrencilerimizi götürüyoruz. Dolayısıyla hayatımızda gerçekten çok ciddi değişiklikler oluyor. Bu değişiklikler olurken de zamanı boşuna harcamamak adına çok fazla oyun kanalına giremedik. Çok fazla da oyun oynayamadık. Bu sebeple ben size bir vlog videosu hazırlamak istedim. Şu manzaraları, bu güzel ortamı sizlerle paylaşmak istedim. Kesinlikle hayatınızda yenilikler olduğunda oyundan biraz uzaklaşabilmeyi mutlaka düşünün arkadaşlar. Agresif Doktor'da tabii bu videonun altına yorumlar yaparsanız kazancımızın belli bir noktaya gelmesinde destekçilerimizin de tabii ki ciddi önemli etkileri vardır. Bu sebeple bizleri bu noktaya getiren herkese ben tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Şu manzarayı bırakıp da arkadaşlar nasıl gidip de oyun oynarsınız? Yani buradan da küçük kardeşlerime sesleniyorum. Evet, oyun oynamayı seviyorsanız oynayın arkadaşlar. Bir şey dediğimiz yok ama derslerinizi ihmal etmeden, çalışmalarınızı ihmal etmeden, doğanın tadını çıkartarak, hayatın tadını çıkartarak, zamanınızı boşuna harcamayarak oyununuzu oynayın. Ve ben her zaman şunu söylüyordum Agresif Doktor'da. Oyun oynamak bir zorunluluk değil. Oyun oynamak sadece zamanı bir değerlendirme yöntemi. Eğer iyi arkadaşlarınız varsa, çevrenizde sizi seven kişiler varsa, oyunda iyi ekip arkadaşlarıyla oynuyorsanız evet, oyun oynamanız güzel bir şey. Fakat arkadaşlar böyle bir ortamınız yoksa Valorant oynuyorsunuz, hilecilerle baş başa kalıyorsunuz. İşte Fortnite oynuyorsunuz, Parasını ödeyen adam sizi beş dakikada öldürüyor. P U B G Mobile oynuyorsunuz, her taraf hile, hileden geçilmiyor. O zaman arkadaşlar bir zahmet oyunu biraz ara verin veya kendinize biraz zaman ayırın. Ben de Agresif Doktor'da bunu yapmaya çalıştım. Kendime zaman ayırdım ve sizlere daha iyi, daha güzel etkinliklerle, daha güzel videolarla seslenmeyi düşünüyorum. Bir diğer önemli konu da şuydu. Şöyle biraz ileri doğru yürüyelim. Onu da anlatmaya çalışayım. Biliyorsunuz Agresif Doktor'da biz teknik destek videoları yayınlıyoruz. Yani Valorant hata kodlarını, P U B G Mobile hata kodlarını, Fortnite hata kodlarını insanlar için çözüme ulaştırıyoruz. Oyun oynayan kardeşlerimiz bu konuda rahat ediyor. Ben belki şu üst tarafa bir yere koyarım. Eğer zamanım olursa buraya koyarım. Çok da söz vermeyeyim ama zamanım olursa koyarım. Yani üç yüz bin izlenen teknik destek videomuzun altına on beş bin kişi yorum yapmış. Bu yorum yapanların çoğu bize teşekkür etmiş. Abi şöyle iyisin, abi böyle iyisin, abi senin sayende oyuna tekrar girebildim. Senin sayende oyunu böyle oynadım, şöyle oynadım. Ama bu on beş bin kişinin yirmi tanesi kanala abone olmamış arkadaşlar. Yani üç yüz bin defa izlenen bir videoda nasıl olur da yirmi kişi kanala abone olmaz ve on beş bin kişi neredeyse teşekkür etmiş. Dediğim gibi şu köşeye bırakabilirim verilen teşekkür mesajlarını, hatta buraya bir yere koyayım. Yani o kadar çok teşekkür mesajları gelmiş ki bak şuralara koyayım. O teşekkür me- mesajları şu an ekranda böyle pıt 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 böyle geçsin. Bakın şu manzarada böyle pıt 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 onları ekleyeyim. Şöyle tık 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 geçsin. Yani o kadar çok teşekkür mesajı atılmış ki ya arkadaşım tamam teşekkür etmişsiniz, Allah razı olsun da hani o videoya bir emek verildi. Ne bileyim bir paylaşsanız, ne bileyim bir beğeni atsanız veya kanala bir abone olsanız da biz de daha çok kişiye bu bilgilerimizi ulaştırabilsek kötü mü olur arkadaşlar? Ama maalesef işte Türkiye'nin acı kaderi. Yani birisi öbür tarafta kıçını başını açsa, orası burası değişik oynasa gidip oraya insanlar abone olabiliyor. Gidip orayı destekleyebiliyor. Ama bizim gibi insanlara yardımcı olmak isteyen, çocuklara destekçi olmak isteyen, çocuklarla birlikte oyun oynayan, onlara doğru yolu anlatmaya çalışan, kitap okuyun, ders çalışın, kendinizi geliştirin diyen insanlar ülkemizde maalesef arkadaşlar sevilmiyoruz, sevilmiyoruz, sevilmiyoruz. Yeterince desteklenilmiyoruz, yeterince de destek görmüyoruz. Yani bunları düşündüğümüzde bir sebebi de yayın yapmamamızın ya da video çekmememizin bir sebebi de budur. Onu da söyleyelim. Şimdi ben şu tepeye doğru çıkacağım araçla ve arka tarafta bir spor salonu var Datça'da şu ileride. O spor salonundan da size birkaç tane görüntü göstereceğim. Sonra şu aşağıda görmüş olduğunuz sahili de size bir güzel detaylı bir şekilde çekimini yapacağım. Bugün deneme amaçlı bir çekim yapıyorum dediğim gibi. Herhangi bir iddiam yoktur. Eğer siz Agresif Doktor oyuncuları olarak, ekip arkadaşlarımız olarak bu videolardan memnun kalırsanız sizlere Daha da güzellerini, daha orijinal videoları mutlaka yayınlamayı düşünüyorum. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar ya? Ulan nasıl bir hayvansınız diyeceğim ama ülkede hayvan sayısı da çok arttı. Şu pisliklere bakar mısınız? Diğer taraftan GoPro olduğu için ve GoPro aksiyon kamera özelliklerini taşıdığı için sevgili arkadaşlar, çok da reklam yapar gibi olmayalım ama aksiyon kamera, dolayısıyla bisikletimize takıp bisikletle yolculuk yapabiliriz. Bisiklet sevenler için bunu yapabiliriz. Sonrasında eğer derseniz ki su altı görüntüleri gelsin, ekipmanımız var artık. Daha önce ben size söylemiştim, su altı görüntülerini çekip Agresif Doktor'da sizlerle paylaşacağım demiştim. Su altı görüntülerimizi paylaşırız. Bu arada arkadaşlar benim